Herkese merhaba. Bugün sizinle yeni ürünler deneyeceğiz. Özellikle de e, Zara'nın rujlarını deneyeceğimiz bir video çekeceğim size. Günlük makyajımı yapacağım ve Instagram'da paylaştığımda çok beğendiğiniz bir günlük makyajımı yapacağım. Aslında pek günlük makyaj makyaj değil benim makyajım. Tahmin ediyorsunuzdur. Pembe farlı falan bir makyaj olacak. Bir de Zara'dan aldığım ve herkesin merak ettiği, benim en güzel renklerini aldığımı düşündüğüm, yani herkese hitap eden renklerini aldığımı düşündüğüm rujları deneyeceğiz. Bunların isimleri yok garip bir şekilde. Neyse, makyajımızı yapalım. En son onları deneriz. Makyajımda da yeni ürünleri kullanacağım bu arada. Revolution Pro'nun makyaj bazıyla başlıyorum. Ne kadar hızlı başladım videoya.
Katılıyorum.
İnanılmaz. Şimdi bu makyaj bazında şöyle bir şey var. Çok güzel bir makyaj bazı. Bence Benefit'in gözenek küçültücü makyaj bazına da aşırı derecede benziyor. Ama ürünü kullanmadan önce çalkalamanızı öneririm. Çünkü gayet böyle sulanıyor bir şekilde, yağlanıyor gibi bir şey oluyor. Bugün kesinlikle konuşamayacağım ya. Neden böyleyim?
Benim ihtimal vermiyorum ya. Her seferinde konuşuyorsun Yağmur.
Ama yine de kimse diksiyonumu beğenmiyormuş. Beğenmiyormuş yani. Neden bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bence sesim çok böyle kulak tırmalayıcı geliyor olabilir kimi zaman diye düşünüyorum. Çok tiz oluyor böyle.
Yok be.
Bazen oluyor.
Yok canım. Abartmışlar.
Değil mi? Abartmışsınız. Bugün e, indirimde çok güzel fiyatlara düşen Wet n Wild'ın Photofocus Stick fondötenini kullanacağım. Bu fondötenin likitini de ben açıkçası seviyordum. Ama kokusunu böyle sevmeyenleriniz vardı. Bunun kokusu yok. Çok kapatıcı değil likit olana göre. Bu böyle şey gibi bir fondöten. Blur yapıyor sanki yüzünüzü fotoğrafta. Hani kapatıcı değil, böyle hani e, böyle blurlaştırıyor gibi hani. Ama ben sevdim. Böyle hani günlük kullanım için bence çok uygun bir fondöten. Yani bakın ne kadar kapatıcı olmadığını, şuradaki hiçbir şey kapatmadığından anlayabilirsiniz. Şey gibi olmadı mı? Hiçbir şey sürmemişim. <laughs> Biraz daha kullanayım bari.
Ne gibi?
Ve burnumun etrafına falan. Son videodan sonra dudağımda çıkan uçun son hali. Biraz dayak yemişim gibi gözüküyor ama. Uçuk virüsü taşıyorsan, ya anneden geçen bir şeymiş.
Evet.
O yüzden hani taşıyorsan bağışıklık sistemin düştüğü an geliyor yani. De geçmiyor çok. Bence günlük kullanım için çok uygun bir fondöten. Ee, cildiniz çok kuru değilse ve çok yağlı değilse, hani aşırı kuruluk ve aşırı yağlılıktan bahsediyorum, herkes memnun kalacaktır. Bugün iki tane kapatıcıyı birbirine karıştıracağım. Biri Catrice'in kamuflaj kapatıcısı, diğeri de Can't Stop Won't Stop N Y X'in yeni çıkardığı kapatıcı. Ben bunu Kat Von D'nin kapatıcısına aşırı derecede benzettim bu arada.
Bu arada on bir Mart Pazartesi günü İstinye Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi'nde olacağım. Eğer bilmiyorum dışarıdan giriliyor mu bilmiyorum ama bazı üniversiteler alıyor konuşmalara. Böyle buluşma yapalım falan diyen arkadaşlar oluyor. Hani eğer müsait olursanız bence eğer dış, hani dışarıdan da öğrenci alımı varsa gelebilirsiniz ya da öğrenci değil hani şey. Çünkü benim daha önce gittiğim konuşmalarda hep böyle dışarıdan konferanslarda birileri gelmişti. Ayın yani Mart ayının sonuna doğru, onun da tarihini Instagram'dan söylerim. Ee, Amasya'ya gidiyorum. Amasya'da olacağım. Amasyalı takipçilerim varsa eğer bir fırsat görüşmek için. Şimdi Kadınlar Günü geliyor. Bir markanın şeyini gördün mü? Ee, Kadınlar Günü reklamını şeyine, daha doğrusu Kadınlar Günü nesi? Ee, farkındalığı yaratmaya çalışmışlar. Üç tane ünlü oyuncu ablanın Instagram'ın işte bu varsa biz yokuz diye işte iki ile sekiz Mart arası mı ne Instagram'larını kapatmışlar. Bak şimdi. Ne, ne yapıyorsunuz? İşte şiddet varsa şey varsa biz yokuz. Revolution Pro'nun transparan pudrasıyla gözaltımı sabitleyeceğim. Hani kadın zaten yok sayılıyor, yok sayılıyor ve sen daha çok yok ediyorsun. Sesini kesiyorsun iyice. Hani Elidor'un hani şey gibi bir ajan sanki Elidor'u trollemiş gibi geldi bana yani.
Hangi markanın bu?
Anladın mı? Hani gerçekten bunu başka söylüyorlar ve oha çok güzel, çok iyi fikir diyor. Diğeri de kabul ediyor. Yani sanki şey gibi hani
Fikir bulan erkeklermiş değil mi?
ya bence öyle hani yani bence bir erkek bulmuş bunu yani hani biz yokuz. Halbuki varız, daha çok varız. Zaten hani biz şunu söylemem lazım yani travmalı insanlarız yani kadınlar olarak ben öyle düşünüyorum, travmalıyız. Yani hani kadınlığımızı bile çok zor kabul ediyoruz. Ve wet'nwild'ın kaç kitiyle her zamanki gibi kaşlarımda olacağım. Kadınlığımızı bile zor kabul ettik, dişiliğimizi. Yani şimdi en azından ben kendi adıma konuşayım. Ben bir dönem böyle en azından bu işte ergenlik döneminde o dişiliğinizi, kadınlığınızı fark ettiğiniz dönemde ya şey diye düşünüyordum. Erkek olsam daha e, hayatım kolay olur. İşte ondan sonra keşke işte kadın olmasaydım. Niye bu dünyaya böyle gelmişim? Niye bu, bu şekilde yaşıyorum? Hatta şey falan yapıyordum. Böyle saçlarım inanılmaz uzundu arkadaşlar. Belime kadardı. Şey yapıyordum. Saçlarımı şapkanın içine tıkıyordum böyle. Erkek gibi falan giyinmeye çalışıyordum. Cinsiyetsiz giyinmeye çalışıyordum. Yani cinsiyetsiz değil, erkek gibi. Direkt cinsiyetsiz değil, erkek gibi giyinmeye çalışıyordum. Böyle hani göğüslerimi saklayacak şekilde falan. Annem, kızım ne yapıyorsun diye sürekli böyle bir şeydi. Yani biz kendimizle bile o kadar zor barışıyoruz. Bir de sen kadını yok et.
Tam olsun. Silelim yani. <laughs> Kadın kimse desteklemedi zaten. Herkes tepki gösterdi. Ama bir kişi bile, yani sonuçta markaların zibilyon tane onayından geçiyor. Yani bir kişi bile çıkıp şey demedi mi yani hani ne yapıyoruz ya biz? Diyen çıkmaması çok ilginç değil mi?
Mesela şey olsaydı, öyle günlerde mesela üç tane erkek oyuncu bulsalardı, onun hesaplarını kapatsalardı biz yokuz diye. En azından daha mantıklı olurmuş.
Ha gibi. Ama şimdi şöyle bir şey var. Hiçbir şey bilmiyorsanız mesela reklamcılıkta, pazarlamada, satışta hepsi farklı şeyler tabii ki ama hepsinin ortak olan şeyi şudur. Olumsuz şeyler kullanmamak. Yokluk bir olumsuzluk. Mesela Apple mağazalarında Steve Jobs asla olumsuz kelimeler kullan, hani çözülemeyebilir bilmem ne falan dedirtmezmiş. Yani hani Apple Store'ların mesela hani bu kadar ne denir ikon olmasının sebebi aslında o. Ee, yokluk değil, varız. Aslında her düşündüğünüz olumsuz kelimenin olumlusunu düşünerek karşınıza aktarmanız gerekiyor ki hani karşınızda bir güven oluşsun, şey oluşsun. Şu göz altını süpüreceğim. Bembeyaz kalma, kalma. Kaşlarıma Essence'ın kaş jeliyle şey yapıyorum. Kaş jeliyle sabitleyeceğim. Far bazı olarak her zaman kullandığım bir Velvet Look'un far bazını kullanacağım. Bu arada güzel far bazı önerilerinizi bekliyorum. Revolution Pro'nun e, renkli far paletini kullanıyorum ben son dönemde genelde. Mat renkli olan. Ben gayet sevdim. Buradaki önce beyaz renkli bir zemin oluşturacağım. Günlük makyajımda genellikle bu paleti tercih ediyorum. Özellikle renkli makyajlar yapmayı sevdiğim için biliyorsunuz beni. En kolay bu oluyor. Şöyle yassı uçlu bir fırça alacağım. Şuradaki pembe rengi alıyorum. Çok koyultuyor bu arada. Göz kapağımın üstüne. Göz kapağımın şurası kurumuş. Ne alakaysa. Şimdi bunun üstüne ben genelde hafif simli bir far geçiyorum. Gene pembe tonlarında. Siz elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Benim M A C'ten aldığım, çok önceden satın aldığım böyle simli bir far var. Çok harika değil açıkçası. Ama hani hafifçe geçmek istediğim için işimi görüyor. Hatta sabitleyici sıkacağım ki fırçamı biraz daha şey olsun diye. Simler gelsin diye. Zaten her genç kızın evinde bir adet pembe simli far <laughs> vardır diye düşünüyorum açıkçası. Bu elimdeki fırçayı da Miniso'dan aldım. Miniso'daki fırçaları çok merak ediyordum. Böyle renkli unicornlu bir şey görünce hemen satın almak istedim. Fena değil ama hani Aşırı beğendim mi? Hayır, aşırı beğenmedim. Yani farı çok güzel oturtup dağıtmıyor. Bence çok başarılı değil. Yani Eclipse, Eclipse'in fırçaları var aynı fiyatta. Onlar daha uygun. Daha güzel yani. Bilmiyorum. Şimdi ben böyle makyajlarımı artık hani renklendirmek için bu altmışlar yetmişler modasında şuraya böyle bir cut crease gibi bir şey çiziyorlar ya. Onu Flormar'ın kırmızı farıyla yapıyorum. Yani pembeye kırmızı modası var biliyorsunuz. Nar çiçeği gibi. Onu şöyle EcoTools'un şöyle eyeliner fırçasının ucunu şöyle tık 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 alacağım. Bu da biraz toz tutuyor. Bunun renk numarasını soran olmuş çok fazla ama numarası yazmıyor benimkinin üstünde. Zaten bir tane böyle bir şey var. Gözümü açacağım. Şuraya gözümün şekline göre gözüm açıkken bakın uyguluyorum. Bu kadar. Çok basit. Başka hiçbir esprisi yok. Dağıtacağım sonra bunu. Bu kadar. Gözüm açıkken yapıyorum bunu. Gözünüz kapalıyken doğru oturtamıyorsunuz. Sadece tek şeyi bu. Böylece aslında çok basit, dümdüz bir far sürdüm. Bunu yaptım. Sanki çok uğraşılmış, çok özenmişim, işte acayip bir makyaj yapmışım gibi gözükmüyor mu? Değil mi? Şimdi herkes öyle zannedecek mesela. Ama aslında yani evde bunu yaparken beş dakikanız falan. Bir de Instagram'a da çok havalı bir makyaj olacak yani.
Şimdi öyle yaparsan kimse görmüyor ama aynen.
Bakın çok kolay. <laughs> Şöyle yapacağım. Diğerine gösterdim. Şimdi gene bunu gözümü açtım. Zaten kapalıyken süremezsiniz herhalde. Hemen hemen aynı oldu. Zaten şey olmasını bekleyemezsiniz. Yani hani iki gözünüz da birbirinden farklı olduğu için ikiz gibi olamazlar. Ancak kız kardeş kadar olabilirler. Şimdi bunları biraz daha belirginleştireceğim. Ya bu o kadar güzel bir kırmızı far ki arkadaşlar. Böyle hani hem kalıyor hem tek seferde böyle acayip renk veriyor. Mükemmel ya. Gerçekten kullandığım en güzel kırmızı far olabilir. Şimdi bunu, bu fırçanın şöyle bir güzelliği var. Şu kısmıyla dağıtabiliyorsunuz hafifçe. Nasıl oldu? Bence oldu. Bence güzel oldu. Değil mi?
Bilmiyorum ya, güzel yani. Olayı bilmediğim için ben ifade edemiyorum.
Gerçekten. Ya olduğunu düşünüyorum. Bence havalı bir makyaj oldu. Tam bir şey değil mi? Bence Instagram'lık oldu yani. Üf, kendi kendimi gazlıyorum burada sadece. Bronzer geçeceğim. O yüzden çok hani kasmayacağım Benefit Hoola'yı. İstediğinizi geçebilirsiniz. Kontür gibi düşünmeyin bunu. Sadece bugün yüzüm çok beyaz. Şu an neyi düşünüyorum biliyor musunuz? Eyeliner sürsem mi sürmesem mi? Yalnız şey, günlük makyajımı yapmam ve bu olması. Günlük makyajımı.
Arkadaşlar günlük de böyle ya bu arada. Böyle söylüyor ya.
Gerçekten böyle yani. Hani ama beni Instagram'dan takip ediyorsanız zaten günlük de böyle olduğunu biliyorsunuzdur yani. Hani şey çok seviyorum. Mesela hani Çok uğraşılmış bir görüntüsü var ama aslında hani toplamda beş dakikanızı alacak. Tabii ben size konuştuğum için çok fazla sürüyormuş gibi gelebilir ama toplamda hani beş dakikanızı falan alıyor. O mükemmel bir şey. Bilmiyorum. Eyeliner sürsek mi ya? Şöyle ince bir eyeliner çekeyim diyorum. Çekelim. Gözümüz şey olmasın, boş kalmasın. Şunu biraz çalkalayacağım. Bu eyeliner yüzünden ben böyle gidiyorum galiba. Gidiyorum yalnız. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. <laughs> Hoşçakalın.
İzmir'de var.
Hoşçakalın <laughs> diye böyle. Sadece gözüm çekik gözüksün diye şöyle bir eyeliner yaptım. Şimdi rimel süreceğim.
Arkadaşlar Yağmur erkek makyajı yapsın mı? Erkek olsun mu?
Bence yapabilirim. Bence yapalım ama şöyle olalım diyorum ben. K-pop artistleri gibi olalım. Mesela ben B T S'i aşırı derecede seviyorum. Bilmiyorum, belki beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Tamam. E, hatta Çisem'le, Çisem'i de takip ediyorsunuz çoğunuz diye düşünüyorum. Çisem'le böyle B T S'in Paris konserine bilet almaya çalıştık. Fakat Ticketmaster çöktü. Ondan sonra stadyumun sitesi çöktü. Bizi sıraya almıştı ve biz alana kadar, sepete atana kadar arkadaşlar tek bir bilet kalmadı. İnanılmazdı yani. Bitti yani on dakika içinde alabileceğimiz bütün biletler bitti. Neyse, bunu niye anlattım bilmiyorum. Çisem'le de bu arada başka bir video çekeceğiz. Ama ben şöyle düşündüm. B T S'teki birinin kılığına girebilirim yani. Hatta full kombin bile yapabiliriz. Makyaj yapıp hazır saçım da kısayken sonra da biriyle çıkarım artık. Date'e giderim. <laughs> Hayal edersiniz beni. Jimin falan olur. <laughs>
Çisem'le çıkalım işte, yemeğe çıkın beraber.
Aynen, Çisem'le yemeğe çıkarız. Çisem de otuzlarında, ben de otuzlarındayım. Diyoruz ki otuzlarında yani. <laughs> Şu <laughs> şey, bir de arkadaşımız var Tuğba. Biz üçümüz gerçekten bilmiyorum ne olacak sonumuz yani. Bu Baby Roll'ü ben kirpik kıvırıcı gibi kullanıyorum genelde. Ya bu pudra göz altlarımı çok kötü. Revolution Pro'nun pudrası gerçekten göz altlarımı çok kötü kuruttu ya. Hiç sevmedim. Şu göz altıma da Benefit'in Bad Gal'ını geçeyim şöyle akmayan. En azından göz altım kapansın biraz. Allık olarak da ben yine Flormar'ın bu farını uygulayacağım. Böyle makyajımda bütünlük sağlamış olacak. Böyle ilk geldiğinde gördüğünüz gibi böyle elma gibi oluyorsunuz. Ama bu kadar makyajım falan diyorum şimdi ama pudra fırçanızla bunu dağıtacaksınız. Tabii benim gibi rimelinizi bulaştırmayın. Rimelimizi de temizleyeceğiz şimdi. Aydınlatıcı olarak her dönem bebeğim olan Wet n Wild'ın Mega Glow Blossom Glow'unu şöyle önce burnumun üzerine, sonra kaşımın altına, sonra dudağımın üzerine ve elmacık kemiklerime uyguluyorum.
Şimdi gelelim rujlara. dört tane rujum var. Aslında bunların hiçbiri, sadece bir tanesi hariç, onu en sona bırakayım. Çok bu makyajıma uygun değiller. Önce en uygun olmayanından başlayayım. Şunu üçlü aldım. yüz on dokuzdu. Normalde bunların tanesi altmış lira falan. Yani hani iki fiyatından daha aza geliyor. İçinde bunların isimleri yok. bir numarası, on bir numarası ve üç numarası var. üç numarayı sona bırakıyorum çünkü bu makyajıma biraz daha uygun gibi geliyor bana. on bir numarası en uygun olmayanı. O yüzden onunla başlayacağım. Bir de likit rujumuz var bu arada. Paketlemesi falan benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum ama yapıları da çok güzel bu arada.
Evet, güzel.
Onu da söyleyeyim. Bu on bir numarası inanılmaz güzel bir mor rengi ve böğürtlen kokuyor. Tabii ki bu makyajıma hiçbir şekilde uymadı. Dudağımda biraz yara ama genel olarak ya üzüm gibi kokuyor, böğürtlen gibi kokuyor ve rengi aslında çok güzel. Yani bunu bununla bir makyaj yapalım biz. Ya bir de şey çok güzel geldi bana. Paketlemesi güzel geldi. Yani hani uygun fiyatlı rujların bence artık zaten altmış T L'nin üstün altında ruj yok. Pahalı rujlar işte Chanel, Dior falan paketlemesi ayarında bu arada. Onlara zaten üç yüz T L oldu. Paketlemesi güzel, gramajı iyi, dokusu çok güzel. Ben çok beğendim. Şimdi bunu siliyorum. Böyle bakın. Nasıl? Güzel değil mi? Şimdi likit ruj deneyelim. Bu da sıfır üç numarası likit rujların. Farımla aynı renkmiş. Aa, bu renk bir ruj için şöyle söyleyeyim, opaklığı falan çok iyi. Dudağım o kadar acıdı ki bir daha silesim gelmedi şu an. Nasıl? Bence çok iyi.
Güzel bir kırmızı, evet.
Ya gerçekten çok güzel. Ben Zara'nın modellerinde böyle online satışlarında ki rujları çok beğeniyordum hep. Zaten aynılarını yapmış. Şimdi bunu da sileceğim. Gerçekten güzel bu arada. Bu hiç öyle çıkacakmış gibi de değil. Gerçekten hiç çıkacak gibi değil. Dudağıma bak, vampir gibi oldum ve bulaştı. Arkadaşlar bu çok kalıcıymış ya. Hiç evde de denemedim ben. Yani çıkarmayı denememiştim. Bayağı makyajım bozuldu yani. Makyajımın bozulması önemli. Dudağım çok kötü kanadı. Şu dudağımın çevresinde şey yapayım. Evet, vampir makyajı oldu işte ona. Evet, dudak dolgunlaştırma tekniği de bulmuş olduk böylece. Şimdi sıfır bir numarayı süreceğim. Bu çok tatlı oldu benim makyajıma. Çok doğal bir pembe bu. Değil mi?
Hiç var gibi değil yani, öyle söyleyeyim sana.
Evet, çok güzel. Dokusuna bayıldım yani, bir numarası bu da. Diğerini elime süreceğim arkadaşlar çünkü dudağım çok kanadı. Kanamaya da devam edecek. Zaten dudağımın rengi o kadar değişik ki anlamayabilirsiniz. Bu da arkadaşlar üç numarası o serinin. Zaten paket içinde satılıyor. Linki bırakırım. Böyle kiremetimsi bir pembe.
Çok yaklaştırma. Biraz geride tutsana şöyle.
Şöyle içine doğru süreyim mi şöyle? Hmm, çok güzel oldu. Ha, içine sürünce çok güzel oldu. Vallahi bayıldım.
Ben çok beğendim Zara'nın rujlarını. Yani bu fiyatı alabileceğiniz en güzel rujlar. Paketlemesi olsun, gramajı olsun, opaklığı, renk şeyi. Ben çok beğendim gerçekten. Şu üç, üçü birlikte satılıyor zaten. Bunu ayrıca aldım. Bu da kırk dokuz falandı. Kalem rujları falan da gelmiş ama onları denemedim. Yani şu an ihtiyacım da yok. Çok beğendiğim bir renk olmadığı sürece de alacağımı düşünmüyorum açıkçası. Linkleri aşağı bırakırım. Bu arada bu Photofocus fondöteni deneyebilirsiniz. Ben başarılı buldum. Günlük kullanım için çok hafif bir fondöten ve e, gayet güzel yani hani cildinizde iritasyona sebep olacak bir fondöten değil. Zaten e, Revolution Pro'yu inceleme videosu çekmiştim. Bu paleti ben gayet seviyorum. Artı söyleyeceğim hiçbir şey yok. Diğer ürünleri de gördünüz. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Benim günlük makyajım. Bilmem, genel olarak umarım beğenmişsinizdir. Instagram'da yaptığım zaman çok beğenmişsiniz. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer beni birazcık sevdiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sohbet içerikleri vesaire görmek isterseniz makyaj yaparken aşağı yorum olarak bırakın lütfen. Çünkü ben sizin isteklerinize öncelik vermeye çalışıyorum. Denememi istediğiniz ürünleri de aşağı bırakabilirsiniz. Günlük makyajlarımı işte bu tarz bunları ne zaman yapıyorum falan görmek isterseniz de Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Yine link var. Bu arada B T S'in hangi mesela erkek şey yapacağız ya, hangisi B T S'ler, B T S, B T S <laughs> grubundan kim olayım? R M mi olayım, Suga mı olayım, ondan sonra Jin mi olayım, Jimin mi olayım? Kim olayım yani? V mi olayım? Bir bakın. Hop mu olayım? Hop hop. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.